Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere İzmir'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Gökhan Bey var. Kendileri İzmir bölgesinde mobilya sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Şimdi en kapsamlı şekilde firmamız neler yapıyor kendisinden dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. İyiyim, sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz Gökhan Bey. Öncesinde tabii ki de faaliyetlerinizi dinleyeceğim ama biraz sizleri tanıyalım. Ne kadar zamandır mobilya sektöründesiniz?
Mobilya sektörü değil. Bizim ilk işe başlangıcımız aslında kolejlere tasarımla başladık. Kolejlere tasarım yaparken bu süre zarfında bizden bu yaptığımız tasarımları, yani mobilya iç dizayn tasarımlarını daha sonrasında bu mobilyaları bizden istemeye başladı müşterilerimiz. İstemeye başlayınca biz de üretmeye başladık ufaktan ufaktan, dışarıda yaptırıyorduk. Daha sonra biz kendi atölyelerimizi açmaya başladık. Kendi atölyelerimizi açtıkça da işimiz büyüdü. Daha sonra bu pandemiyle beraber e-ticarete yönelmeye başladık. Şimdi kolejler birazcık ağırlıktan düşünce mecburen artık e-ticarete, parakende satmaya yöneldik yavaş yavaş ama tabii şimdi ufaktan ufaktan yine kolejler, okullar gelmeye başladı.
Zaten ilk başta tasarımla başladınız. Daha sonrasında talepler geldikçe dışarıda yaptırdınız. Daha sonra talepler geldikçe kendi atölyenizi kurdunuz. Aslında biraz kısım kısım ilerlemişsiniz ve taleplere yönelik çalışmışsınız diyebilirim bu noktada. Şimdi burada tasarımlardan ziyade işte kolejler dediniz, e-ticaret dediniz ama şimdi genel anlamıyla bir dinlemek istiyorum. Çıkartmış olduğunuz ürün grupları hangileri?
Ürün grupları şöyle, yani bir okul düşünün, kurucusu bunu mimari projelerini bize gönderiyor. Bu projeler içerisinde inşaat halindeyken daha biz ona kendilerine görsel resimlerini gönderiyoruz. Yani yaptığımız tasarımların, mobilyaların, okulun dizaynının yani nasıl bir şey olacağına dair görsel çalışmalarını gönderiyoruz.
Peki sadece okul mobilyaları mı yapıyorsun?
Ağırlık olarak okul ve ofis mobilyaları, yani ev dizaynıyla çalışmıyoruz. Ev mobilyası pek yok. Yani şöyle hazır mutfak, demonte mutfak ve banyo dolaplarımız var internette satılan. Ama bizim ağırlığımız ofis ve okul mobilyası ağırlıklı. Ve müşterilerin talepleri de hep böyle, bu yönde olduğu için belki de piyasada böyle tanınmaya başladık artık 20 yıllık bir geçmişten dolayı. Biz de böyle gidiyoruz. Yani ev, mesela birisi ev mutfak dediği zaman biz bunu yapamıyoruz. Çünkü o ayrı bir şey. <laughs> Yani <laughs>
Aslında şu anda tamamen ofis ve okul mobilyaları üzerine yoğunlaşmış durumdayız ve o bağlamda aslında çalışıyoruz. Kendi atölyemiz var, tasarım bizim, yapım bizim.
Tabii kendi tasarımlarımız, tabii %100.
Aslında A'dan Z'ye işin her bir noktasında sadece siz ve ekibiniz var.
Evet, aynen o biçimde kendimiz tasarlıyoruz. Kendimiz yani mesela bir okulun öğretmenler odasının ölçülerine göre ona göre masa koyuyoruz. Ona göre öğretmen dolaplarını ona göre yerleştiriyoruz. Kimi okullarda mesela 50 kişilik öğretmen odasında 50 kişilik dolap isteniyor. Ölçülerini ona göre, dolap ölçülerini ona göre yapıyoruz. Yerleşimini, okul yerleşimini yani sınıf yerleşimlerini ona göre dizayn ediyoruz. Bu hem kurucunun işine yarıyor, hem bizim için uygun oluyor. Bir de müşterilerimiz alacakları ürünü görerek alıyorlar. Yani resimlendirdiğimiz için, ölçülendirdiğimiz için o ne gösterdiysek onu üretip onu gönderiyoruz.
Burada aslında önceden de görmüş oluyorsunuz nasıl bir mobilyaya sahip olacağınızı. Bu da zaten ekstra sizler tarafından müşterilerinizde bir güven aslında unsuru oluşturuyor diyebilirim. Burada A'dan Z'ye işin her bir kısmında Gökhan Bey ve ekibi var. Şimdi Gökhan Bey, işçiliğinizden, tasarımlarınızdan bahsettik ama bir o kadar da kullanmış olduğunuz ki etrafı incelediğimde zaten böyle birçok ahşap, daha böyle parça parça, böyle yapboz parçaları gibi ürünler görüyorum. Ürünlerin kalitesi de çok önemli. Burada seçmiş olduğunuz mobilyalarınızın, ahşaplarınızın kalitesine dikkat ediyor musunuz ya da neler kullanıyorsunuz?
Elbette ki o bizim için vazgeçilmezimiz. Şöyle söyleyeyim, yani 20 yıl önce yaptığımız okulun müdürü, öğretmeni, kurucusu halen daha bizimle çalışmaya devam ediyor. Ha, dışarıya göre 20 lira, 10 lira, 30 lira atıyorum daha yükseğine bizden alıyorlar, yine bizi tercih ediyorlar. Yani pazarlıkta Gökhan Bey şurası şu biçimde yapıyor, siz niye bu kadar? Böyle <laughs> yani. Ve bizim ürünlerimizin arkasında biz ayrıyeten devamlı olarak duruyoruz. Yani 20 yıl önce bizden alınmış, kırmış, parçalamış. Biz bu ürünün her zaman arkasındayız. Onun yedek parçası devamlı olarak bizdedir. Bizim tasarım olduğu için çizimler, ölçüler tamamen özeldir. Kırılan parçaların ölçülerini bizden istedikleri zaman müşterilerimize bunu anında temin edebiliyoruz.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Var mıdır bitirmeden önce bizlere, izleyicilerimize eklemek istedikleriniz?
Yok, sadece 3G tasarımı takipte kalın.
Teşekkür ediyorum.